beş günlük yoğun bakım süreci sonucunda maalesef bir hastamızı kaybettik. Ancak ailesinin onurlu davranışı sonucunda dört hastamıza bu hastamız can oldu. Özellikle sol böbrek, sağ böbrek, kalp ve karaciğer organ nakillerini, organ bağışını sağlayarak şu an dört hastamızda inşallah hastamız can buldu. Biz ailenin bu onurlu davranışı sebebiyle aileyi kutluyoruz. Aynı zamanda kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Organ bağışı gerçekten hayat kurtarır. Farklı insanların bunu beklediğini bilmemiz lazım. Bu Zor bir süreç. Özellikle iki bin yirmi beş yılında üçüncü kez bir hastamız organ bağışında bulunuyor. Ee, biz ailelere, tüm hastalarımıza, tüm insanlarımıza sesleniyoruz. Organ bağışı gerçekten hayat kurtarır. Özellikle bu sene bu konuda daha bilinçliyiz ve bu bilinçliğin devam etmesini istiyoruz. Tekrardan kederli aileye başsağlığı diliyoruz. Hepinize de teşekkür ediyoruz.
Kendileri zor bir süreçten geçiyor ve bu zor süreçten geçerken de çok hızlı karar vermeleri gerekiyordu. Ve hızlıca karar vererek bu onurlu davranışı yerine getirdiler. Kolay değil böyle bir karar vermek. Ancak iki böbrek, bir karaciğer ve kalp organı bağışlanmış oldu ve bunların her biri bir hayata dokunacak, bir aileye dokunacak. Ee, nakiller Allah'ın izniyle başarılı olacağını umut ediyoruz. Niğde'miz bu konuda giderek bilinçleniyor ve organ nakli sayımız iki bin yirmi beş yılı içerisinde üçüncü oldu. İnşallah nakillerin sayısının da artacağını umut ediyoruz. Naklin yapılacağı hastalarımıza şimdiden geçmiş olsun, acil şifalar dileyip organ bağışı yapan ailemize de teşekkür ediyorum. E, vefat eden kızımıza da Allah'tan rahmet diliyorum.